Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, Aslan'la birlikte bir iki üç silah versus çekiyoruz. Gel Aslan. Arkadaşlar çaktırmayın, şu an sesim kapalı.
Ee, bir,
Onu trolleyeceğim ne derse gideceğim, mesela bir dedi ya, gideceğim buradan üçü alacağım. Onu trolleyeceğim bu bölüm.
e, iki,
iki dedi. Mesela iki en kötüsü olduğu için normal seçti. Ben de gittim en kötüsünü aldım. Böyle işte arkadaşlar, söylemeyin ama videoyu izlediğinde görecek. Hasan bir mi iki mi üç mü?
bir,
Çok güzel gidiyorsun ha. bir mi iki mi üç mü?
üç,
Uf aslan. bir mi iki mi üç mü?
üç,
Aslan ne yapıyorsun? Görüyor musun? iki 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 bir üç
dört, kaç, kaç? Saniye.
üç
Kaç?
iki
Tamam.
bir. Gel hadi. Sen beni trollüyor musun?
Yok. Valla.
Ama daha anlatayım.
E burası önceden oynandı ya.
Map öyle buranın map map.
Oha öldüm.
Silah güçlüymüş o silah.
Sen troll yapmıyor musun?
Yo yapmıyorum vallahi troll yapmıyorum. Ne dediysen onu seçtim. Ne dediysen onu seçtim.
Ben şunu derse geçeceğim.
<laughs> O çok kötü, ben onu bir ara arkadaşıma dedim. Gel gel. bir mi iki mi üç mü?
Hepsi bir olsun.
Sen bilirsin.
Aslan çok kötü bir seçim yaptın. Hepsi bir. Sonuncusunda üçte egzotik vardı. Tabii bir, bir. Hepsi iki.
Gel gel.
Hepsi iki. Hepsi.
Hepsi.
Evet.
Tamam.
İki. İki.
Şansına bak ya. Gel.
Ha, pardon, bu yanlışlıkla attım.
Gel.
Dur. Güzel. Yani.
Benimki berbat.
Full bir deme dedim sana ama. Ha. Pompalı çok iyi senin.
Evet.
Ondan dolayı.
Hiçbir şey göremiyorum.
Ben de var ya göremiyorum diye o, o demeyecektim ben. Alt kırmak yok, haberin olsun. Abi atma artık şu sesi ya. Önümüzü göremiyoruz.
Lan önümü kapatmayı unuttum. Yukarı bakıyorum. Bubble tea, bubble tea.
Arkadaşlar trolle çok eğleniyorum, çok iyi. Bir mi iki mi üç mü?
Hepsi iki.
Hepsi iki mi? Aga.
Ben paylaştığım videoda e, doğru mu yapıyorsun, yanlış mı yapıyorsun öğreneceğim.
Ben bak. Tamam.
Yani kalp krizi.
Hayır. Yok. Bir mi iki mi üç mü? Bak sonunda çok güzeller var. Sana soruyorum ciddi ciddi.
Üç.
Bak bunu sen seçtin. Yani ben seçmedim.
Diğerkileri sen mi seçtin? Sen, ben mi seçtim?
Evet. Sonuncusu çok güzel. Senin seveceğin bir şey. üç.
Hadi.
üç. Full üç. Full.
Tamam. Üç.
Evet.
Tamam.
İkiyi aldın sen orada. İkinin hizasındaydın. İkiyi aldın sen burada.
Hayır, üç aldım.
Evet.
Vallahi bir üç aldım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Tamam hadi inandım gel.
Bak, yemin ederim hiç şey yapmadım.
Bak son, bak sonuncusunda sana bir sürprizim var.
Hepsini,
Bak sonuncusu bu.
hepsini üç yaptım bak. Yemin ederim.
Sonuncusu buydu bak, sonuncusu sana hediye ettim.
Hediye mi ettin, kendim mi yaptım?
Hediye ettim. Ben
O pompalı ne ya Rabbim? Keşke hepsini bir beş dediydim o bir.
sniper'ım var en azından. Bu sefer uzak fight oynayacağım.
Uzak fight.
Açarım ki. Aa, aa elim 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 elim.
Ah le le le, ah le naz.
Sen o egzotiği nereden buldun?
Al kırmak yok dedi. Seni snipe'leyeceğim buram.
Anne kırıyorum ben de.
Ah yemedi snipe ya.
Bu damage yedim ya.
<laughs>
Ne diyorsun? Next search.
Hmm, bilmem. Senin ne sana? Ben iki seçiyorum full.
Bu iki mi?
Evet. Ama sonuncusu üç. Sonuncusu üç.
Tamam.
Biri seçtim burada. Burada gördüm. Biri seçtim burada. Doğruyu söyle. Doğruyu söyle. Değil mi? Burada biri seçtin değil mi? Evet evet sen orada biri seçtin. Dur. Ben de sana bir hile yapacağım. Bir mi iki mi üç mü?
Ben hepsini iki seçiyorum. Sondakini istediğini al.
Değil mi? Sen hepsinde bir. Hepsinde istediğini seçtin bana kötü.
Hayır, ciddiyim. Sadece hepsini is- istediğini seçtim.
Peki orada ne vardı?
Onu sadece.
Orada ne vardı da diğerini seçtin?
Boş ver.
Söyle söyle.
Tek atacağın şey vardı.
Abi niye yaptın ya? Ben de
Ah lele ah lelas.
bana diğer round iyi bir şey seçeceksin. Bir de tek atanmış. Ben sana en azından iyi bir şey seçtim burada.
Bak.
Sonunda da.
Ben de sana seçtim bak.
Abi yaptığın iş. Ben bulutlu alırım seni. Hey benim bir benim bir malzemem eksik.
Al bunu, bunu oynamam.
Hayır benim bir malzemem eksik. Cam mı ne? Ateş ateş bir şey olması lazım. Ateş bir şey. Ateşli bir şey geldi mi?
Kanlarım diyor, açıyorum bunu. Sen niye alıyorsun?
Çünkü benim bir silahım eksik.
Sen niye alıyorsun?
Benim dört silahım var.
Benim mi eksik oldu şimdi?
Ben bilmem, senin ateş gibi bir şeyin var. Bu pompla iyi oynarım.
Aa lan wall atmadı.
Oh! Lan oğlum! Ah, ah, ah. Baktım yani üstüne ışınlamış. Bak bu sefer yemin ederim futbol yapacağım.
Tamam.
Bu istediğini yapacağım.
Sorayım bir mi iki mi üç mü?
Ee, bir,
Helal. Bir mi iki mi üç mü? Bir tane bu, bunda bir tanesinde en iyi oynadığı pompalı vardı, kaçırdım.
iki,
Bir de taktiksel pompalı vardı destansı. Bir mi iki mi üç mü?
bir,
İyi. Bir mi iki mi üç mü?
iki,
Bir mi iki mi üç mü?
iki.
Oo yes be! Üçte eşsiz M K yedi vardı. İki. Full iki.
Öyle.
Full iki. Sonuncusu bir ama. Sonuncusu bir. Sonuncusu bir. Bir.
Berbat.
Ben seni bununla da alırım ki. Gel lan uzak fight. Gel lan uzak fight.
Bende pompalı yok ki. Bende hiçbir şey yok.
Pompalım var. Bak elinde şu an.
Bende uzak fight'lık bir şey yok. O yüzden kabul etmiyorum.
Tamam hadi gel. Gel o zaman gel. Dur bir dakika dur. Eğerleri değişelim, uzak fight oynayalım gel. Al bu eğer hem uzak fight gibi.
Hayır.
Full box yaptım.
İnternet gitti.
Lan oğlum internet gitti. Ne varsa attım valla. Çok şanslısın ama full internet gitti.
<laughs> Hayır. O loot'la bile beni alamadın ya.
İnternet gitti. Tamam bekle.
<laughs> Bir mi iki mi üç mü? Oha.
İki.
<coughs>
Oğlum birden aldım, birden aldım gördüm.
Hayır vallahi iki de aldım bak. Buraya geldim. Burası iki. Bak. Burası iki.
Üç.
Burası bir. Ne? Bak yine aynı pompalıyı seçtin ha. Bak gör. Bir mi iki mi üç mü?
Bir, bir, bir. Hepsi bir şey.
E işte orta. Bir, iki. Full iki. Sonuncusu üç ama. Sonuncusu üç.
İki pompalı var lan.
Bak senin o bu, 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 bu.
Oğlum ben bu pom... Sende iki tane pompalı var ya, bir tanesini verebilir misin?
Daha ne isterseniz? Senin pompalın çok kötü. O hep iki lira o geliyor sana. Uzak fight mi istiyorsun efendi? Abi internet kasıyor.
Bu ne oğlum? Bu pompalı ne? Rezillik. Hop.
Benimki de rezalet bu arada. Abi internet kasıyor.
Seninki iyi yani.
İnternet kasıyor benim.
Benim de kasıyor ya. Videoyu paylaşacağım.
Evet paylaşacağım. Arkadaşlar troll acayip iyi. Aslan bu sonradan sonra kapatıp paylaşacağım videoyu. bir mi iki mi üç mü?
Tamam. Üç.
Tamamdır. bir mi iki mi üç mü? Oha! bir mi iki mi üç mü?
İki.
bir mi iki mi üç mü?
Bir.
Bir mi iki mi üç mü? Rezalet abi bu ne? Tamam, bir mi iki mi üç?
İki.
Bir mi iki mi üç mü?
Ben seç.
Sana iyilik yapıp şunu seçeyim. Orta olanı seçtim. Bir can seçtim. Benim seçtiğimi ilk sana vereceğim.
Sen de.
Seçtiğim ilk vereceğim sana. İki. Full iki. Full iki.
On iki.
Full.
On iki seçtim. Ve bir tane eksik mi geldi bana mı öyle geldi?
Hayır, ateş şeyi var. Bak envanterinde ateş şeyi var. Envanterinde ateş var, ateş. Mangal şeyi. Anlamadın mı?
Evet.
Heh. Şu şu al bakalım. Senin bak bu benim sana seçtiğim orada.
Versene, ben istemiyorum.
İyi. Kötü değil benimki ya. Gel uzak fight. Gel. Neredesin?
Uzak fight.
Vurdum mu ben sana?
Ne oldu ki?
Vurdum mu vurdum mu sana?
Hayır. Evet vurmuş, on vurmuşum.
Oğlum benim Dekubap'ten Dekubap'ten silahım var. İkimizin de canı bir. İkimizin de canı bir.
Evet.
Ben sana o mor balığı vermeseydim. Ya nasıl ölmüyorsun? Canın kaç kaldı? Canın kaç kalmıştı?
on beş. on beş.
Ya hayır ya. Çok iyiydi. Arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videoda sizinle birlikte olacağız.
Hepinize iyi günler arkadaşlar.